Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Çetin. Altium derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Bir önceki dersimizde görmüş olduğunuz gibi bağlantılarımızı yapmıştık. Burada ufak tefek değişiklikler yaptım, hemen onlardan bahsedeyim. Böyle biraz geri çıkarsak. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada bulunan entegreyi çok az, e, çok hafif aşağı aldım. Bunun sebebi ise e, buradaki bağlantıları e, hatırladığınız üzere aşağıdan getirerek yapmıştık birçoğunu. Onun yerine arkadaşlar e, bir kısmını üstten, bir kısmını yandan, bir kısmını ise aşağıdan yaparak bu, bu alanların daha geniş bir şekilde pedlere ulaşmasını hedefledim. Bunun haricinde bir değişikliğimiz bulunmamakta. Buradaki bağlantılarımız gene aynı. Ee, bir de buradaki e, isimlendirmelerimizi yaptım arkadaşlar. Bu isimlendirmeleri yapabilmek için yukarıda Place String'e tıklıyorsunuz. Öncelikle tabii Top Overlay'e gelmeniz lazım. Top Overlay bizim çizimlerimizi, yazılarımızı vesaire yazdırmış olduğumuz katmanımız. Top Overlay'de yukarıdan String Place diyerek, Place String diyerek e, tıklıyorsunuz. Burada Properties sekmesine geçtiğiniz zaman buradaki yazıyı değiştirmeniz mümkün. Şu şekilde burada text içerisini değiştirebiliyorsunuz. Burada text height kısmından boyutlandırmanız mümkün. Aynı şekilde hizalamalarınızı yapabilirsiniz. Rotation kısmı mevcut. Burada döndürebilirsiniz kendi ekseninde. Ee, başka burada yazı stillerimizi değiştirebiliyoruz. Burası tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Bunun haricinde burada şeyler var. M bir bir, M bir iki gibi kısaltmalar görüyorsunuz. Bunlar da motor birin birinci bağlantısı gibi. Gene aynı şekilde e, yerleştirilmiş olan yazılar. E, bu yazılarda da arkadaşlar aynı şekilde hizalama yapabiliyorsunuz. Bu ped'e hizalamak istiyorum. Çünkü bu ped'in buradaki pinin e, anlamını içeriyor buradaki metin. P V M A. Peki bu isimlendirmeleri nereden edindim? Bu isimlendirmeleri de arkadaşlar hemen e, Schematic Library'de entegremin kütüphanesini açıyorum ve buradaki pinin numarasıyla e, görmüş olduğunuz gibi Designatörü yirmi, V C C'si nedir yirminin? P C B'de geliyorum. Burada da designatör numaralarını görüyorsunuz. yirmi numaralı designatörüm V C C idi. Evet, V C C bağlantısının yanına e, ismini yazıyorum.
Bu şekilde isimlendirmelerimi yaptım. Ek olarak çeperimde çevresinde e, görmüş olduğunuz gibi sabit bir aralık var kartımın. Bunu e, tool ile yaptım arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gibi. E, bunu sizler de yapmak isterseniz hemen Mechanical on üç katmanına geçiyoruz. Neden Mechanical on üç katmanına geçiyoruz? Öncelikle Mechanical on üç katmanımı görünür kılıyorum. Buradaki mor dikdörtgenimizi arkadaşlar e, biz kesim alanı olarak belirlemiştik. Bu kesim alanını görünür kıldıktan sonra burada bir e, plane oluşturuyorsunuz. Benim şurada oluşturmuş olduğum ground plane'i gibi, hatta bunu silelim ki tekrardan gösterelim. Bir plane seçiyorum. Tabi top overlay dedik. Tekrardan top layer'a geçiyorum öncelikle. Burada plane'i seçiyorum. Plane'i seçtikten sonra property sekmesine geçebilirim artık. Plane'i seçtikten sonra polygon seçtim. Buradan demiştim. Mechanical on üçe geçelim. Çizimimizi de orada yapıp netimizi, evet geldim. Bakın e, siyah daire beliriyor o köşe noktalarına geldiğim zaman. Evet, bunu seçtikten sonra layer'ımı buradan top layer yapıyorum ve netimi de ground yapıyorum. Repower dediğim zaman T G A tuşlarına bastığımda şöyle görmüş olabileceğiniz gibi diğer bağlantılarımın haricinde kalan bölgeleri ground ataması yapıyor. Aynısını e, bottom'da da yaptım arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken ne var? Şimdi siz buraya buradaki plane'inize şöyle top layer'a geçelim. Buradaki plane'inize ground ataması yaptınız. Yani ground e, olan hatlarınızı bir gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Mesela benim burada ground'umun buradaki pini ile şuradaki e, pedin arası kısa devre olmuş oluyor ve buradaki e, hat üzerinden değil de buradan giren elektrik şu aradan geçiyor arkadaşlar. Ve bunun olmasını ister miyim? İstemem. O zaman e, buradaki plane'in bu kısmını kaldıracağım. Bunu da iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, buradaki e, plane'i ilk oluştururken çiziminizi dikdörtgen şekliyle değil de e, buradan başlayarak çizersiniz. Bu köşelere o şekilde vardırırsınız. E, ikinci bir yöntem olarak da burada kontrol ile e, modifiyeler yapmanız mümkün arkadaşlar. Bu şekilde. Ve ikinci bir noktayı da seçtim. Buraya getirdim.
Mesela bu şekilde P G A yapayım. Size göstermek için sadece içe bir girinti oluşturdum veya istediğiniz şekli bu şekilde de oluşturabilirsiniz bunu bu e, tarzda çalışma yaparak. Şimdilik onu yapmıyorum. Onun haricinde sizlere gösterebileceğim üretim dosyalarımıza geçebiliriz. Ha, bir de şey var. Via'lar var arkadaşlar. Via'lardan bu çalışmada iki katmanlı olduğu için bahsetmedik ama şöyle ondan da özetle bahsedelim. E, Via dediğimiz mevzu arkadaşlar, şuradan place via diyerek oluşturabiliyorsunuz. Tabii öncelikle e, sağ tıklayıp Add New to Project, e, Pad Via Library, Library diyerek buradan e, padleriniz için, via'larınız için kütüphane oluşturabilirsiniz. Bunu Remove from Project diyerek siliyorum şimdilik. Veya design tarafında da, yanlış hatırlamıyorsam Rules tarafında da e, via'larla ilgili ayarlamalar oluşturabiliyorsunuz. Hole size'a bakalım. Evet, burada mesela minimum, maksimum hole size'lar oluşturmanız mümkün üretim için. Bu şekilde e, varyantlar var arkadaşlar proje içerisinde. Şimdi ben yukarıdan bir place via dedim ve buraya boşluğa tıkladım. Bir via oluşturdum. Via nedir? Hemen şuradan onu gösterelim. Via, e, bunu layer stack'ten de gösterebiliriz. Katman yığınından. Layer Stack Manager'ı açalım. Açılırsa eğer. Evet. Şimdi bu bizim aslında yandan bir kesitimiz P C B'mizin hali hazırdaki ölçülerimizde. İşte via bize şuradaki top layer'la bottom layer arasında bir kanal oluşturuyor arkadaşlar. Eğer siz iki katmanlı kart oluşturuyorsanız, çiziyorsanız bunu sağlıyor veya hiçbir katmana değmeyebilir. Sadece bir katmandan havalandırma için kullanabilirsiniz. Farklı farklı kullanım alanları var. Termal e, konularda tercih edilebiliyor aynı şekilde. E, bir de işte çok katmanlı olursa katmanlar arasında ben üçüncü katmandan beşinci katman arasında bağlantı yapıyorum. Onların arasında bir kanal oluşturabiliyorum. Boydan boya bir kanal oluşturabiliyorum. Farklı kullanım alanları mevcut. Şimdi burada görmüş olduğunuz örnek alt ve üst katmanı birbirine bağlıyor. Burada sağda diameter çapımız oluyor arkadaşlar. Hole size'ımız iç çapımız oluyor. Bunun da bir hesabı vardı arkadaşlar. Farklarının yarısı kadar şu kalınlığı olması lazım. Bunun da bir idealliğinin hesabı vardı.
Onu hesaplayarak artık siz önce çapınızı belirlediniz. Ardından e, hole size'ınızı belirlediniz. Ya hole size'ınızı belirledikten sonra diameter'ınızı belirlerken o hesaplamayı yaparsanız iyi olur. Ben hesaplamayı şöyle eklemeye çalışırım buraya da. Ee, bunun haricinde biz bunları bir de montaj yuvası olarak kullanıyoruz. Mesela ben hole size'ımı diameter'ıma yakın bir şey gireyim. bir ya da metrik vidaların ölçüsüne göre girebilirsiniz. Mesela ben burada iki milimetre kullandım diyelim. Ee, bunun neti var arkadaşlar, bir de net ground'a bağlı şu an. Ground'a bağlı olmasında bir sakınca yok ama ben bunu no net diyerek no net de yapabilirim. Ee, no net dedikten sonra bakalım burada. E, tented untented kısmı var. Yani Türkçe'ye birebir çevirirsek e, çadırlı çadırsız gibi çevriliyor. Bazı kaynaklar öyle de çevirmiş. Ama ben tam karşılık olduğunu düşünmüyorum. Kaplı kaplı olmayan şeklinde, kapalı veya o şekilde de covered, uncovered şeklinde de düşünülebilir. Burada görmüş olduğunuz karşıdan karşıyı görmeniz e, açıklık olduğu için mümkün. Ama kaplama olan da arkadaşlar şurada e, neredeydi? Kapattık mı layer stack'imizi? Burada görmüş olduğunuz top solder overlay gibi katmanlar içerisinde mevcut. Ama sizin bu bakır dielektrik bottom layer e, tarafından da e, bir tür yalıtım yapılması sağlanıyor. Veya bu katmanların yatayda birbiriyle yalıtımını sağlıyoruz bu şekilde. Veya bu şekilde e, bağlantı kurmadan bağlı bir şekilde boşluklar, önü arkası açık, yani untented yapılar oluşturduğunuzda da bunu termal e, şekilde ısı yayılımını arttıran bir yapısı var. Evet, bunu da söyledik. Biz burada tabi <clears throat> şimdilik kullanmıyoruz. Kullanımından bahsettik. Bir de bunun bir tool'u var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu anlatımımızın asıl amacı tool kullanımı ile alakalı. Ee, burada da via stitching diye bir stitching, add stitching to net diyoruz. Ee, siz bir alan seçiyorsunuz veya bir bağlantıyı seçiyorsunuz ve bunun belli ölçülerdeki vialarla kaplanmasını istiyorsunuz.
Bu da işte size bahsetmiş olduğum gibi çevresel etkenlerden yalıtmak veya e, termal etkileri azaltmak için, ısı yayılımını arttırmak için kullanılıyor. Burada mesela netimizi seçiyoruz veya bir seçili alanı e, uygula diyoruz. Tamama bastığımızda tabii biz herhangi bir alan seçmedik. Via template demiş. E, no net değil de bizimki mesela net C üç sıfırda olsun. Grid step should be not less than via size. Ha, via size'ından daha düşük bir grid olamaz diyor. Via size'ımızı düşürürüz. sıfır nokta iki olsun mesela. Should be not less than via size. Yani via size'ınızda diyor ki e, hole size'ınız sizin sıfır nokta yedi yüz on bir. Via'nın yani çapınız deliğinizden daha küçük olamaz diyor. O zaman deliği de bir yaparım. <clears throat> Sadece size göstermek için tabii ki. Hmm. Bu da olamaz diyor. Çünkü hole size'ınız o kadar olamaz diyor. Bu da işte bunları kullanmadan önce e, Design Rule'dan hemen via'larla ilgili ayarlamalarınızı yapmanız lazım. Bakalım onlar nerede? Routing'de, via Style'da mı? Evet, buradan bu ayarlamalarınızı yapmanız lazım. Tabii üreticinizin e, sınırlarını da bilmeniz lazım bunun için. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bir alan seçiyorsunuz veya burada size periyodik bir şekilde via'lar oluşturuyor. Onların içinde de gene düzenlemeler yapmanız mümkün. Şimdi üretim dosyalarımızın oluşturulmasına geçelim. Bunu silelim öncelikle. Ee, bizim üretim dosyalarımızda öncelikle şundan bahsedelim. Reports kısmı var yukarıda. Bill of Materials diye bir sekmemiz var. Dosyamız var daha doğrusu. Ee, ad üstünde e, materyal fişi gibi bir ismi var. Excel oluşturuyoruz arkadaşlar. Malzeme listesi diye özetleyebilirim. Ama burada istediğiniz detayları ekleyebiliyorsunuz. Üretici bağlantısı, üretici firmalar, e, değerleri, value'leri, e, designatör numaraları, description tanımları, açıklamaları, adet sayıları, üreticileri, burada istediğiniz parametreleri eklemeniz mümkün. Burada columns demiş. Bakın, açtım columns'u. Buradan hangi parametre eklemek istiyorsanız bunları da bizim kütüphane hazırlarken oluşturmuş, e, girmiş olduğumuz parametrelerden e, ediniyor bu bilgileri. Buradan OK'ye bastığınız zaman size burada bir B O M liste oluşturuyor.
Kaydedelim. Neden? Çünkü burada e, Altium'un yapısında şöyle bir şey var. Eğer rule check açıksa bazı işlemler çalışmıyor. Tekrardan P C B Stackup. Stackup'ımızda da aynı durum var maalesef. Bunu da kapattık. Tekrardan kaydete bastığımda görmüş olacaksınız ki kayıt etti. Tekrardan Bill of Materials'a geçelim bir. Çünkü sol tarafta gözükmesi lazım normalde. OK diyorum. Enteresan. Şöyle bir bakalım. Belki de daha önceden oluşturduğumuz içindir. Export dediğimde Excel dosyası olarak X L X, X L S X şeklinde çıktı veriyor. Zaten size de lazım olan o da. Bu da proje dosyası olarak da oluşturması lazım. Muhtemelen oluşturmuştur. Onu da şöyle projeye sağ tıkladıktan sonra export derseniz arkadaşlar size projenin klasörüne gönderecektir. Burada da bakıyoruz. History'de Project Outputs'ta olabilir. Bunları tekrardan bakarız arkadaşlar. Haricen ne var? Add New to Project dediğimizde Draftsman Document dediğimiz Draftsman dokümanlarımız var. Burada da arkadaşlar default şekilde oluşturuyorum. Bu da bizim kartımızın e, ölçekli bir şekilde e, şöyle yukarıdan Insert Board Assembly View dediğinizde ölçekli bir şekilde View from Top Side üst e, görüntüden birebir oranlı şekliyle geliyor. Burada sağ tarafa bu üzerine tıkladıktan sonra Properties sekmesinde sağ tarafta Scale tarafından tekrardan dörde bir diyerek boyutlandırabilirsiniz. dört katına çıkarttım. Gerçek boyutuna kıyasla. Buradaki orantılı bir şekilde yaklaşalım şöyle. Burada P üç gibi, P dört gibi buna kontrolle tıkladığınız zaman bunların yerlerini değiştirmeniz mümkün. Kontrole basılı kalarak tıklıyorum. Bunu da arkadaşlar e, lehim yaparken faydalanabilirsiniz veya e, dizgi makinaları bunları dizerken üreticiniz sizden talep edebiliyor. Şimdi dizgi de, makinesi dediğim mevzuya neden girdik? Dizgi makineleri, siz şimdi bir tasarımınızı yaptınız, ürettiniz prototipinizi. Seri üretime geçirmek istiyorsanız bunu elle yapmanız mümkün değil. Bunları yapan makineler var. Komponentleri e, pozisyonlarına yerleştirip işte yüzey e, montajlıysa ona göre lehimini yapan veya e, Dip şekilde bağlantıları varsa ona göre lehimlerini yapan cihazlar mevcut. O cihazlar için bu e, dosyalar gerekli olabiliyor. Üreticiler isteyebiliyor ya da kontrol etmek için istiyorlar. O alanda kullanılıyor. Bu da böyle bir dosyamız, üretim dosyası. Bir de asıl bizim üretim dosyamız var. O da hemen şöyle file kısmından mıydı? Evet. Export Fabrication Export diye bir seçenek olması lazım. Hemen onu P C B sekmesine geçiyorum. File'a tıklıyorum. Fabrication Output kısmına geliyorum. Burada Gerber Files ve Gerber X iki Files var. Bunların farkı arkadaşlar, Gerber Files eski nesil üç boyutlu dosyaların içeriklerini, yerleşimlerini içermiyor. Sadece iz düşüm şekliyle içeriyor. Gerber X iki Files ise nesnelerin üç boyutlu pozisyonlarıyla birbiri arasındaki etkileşimlerini de içeriyor. Yapmış olduğum araştırmada bu bilgiyi edindim. X iki Files'i istiyorum. Eğer üreticiniz X bir isterse, yani e, direkt Gerber Files'i isterse de bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır muhtemelen. G B R uzantılı dosyanın seçili olduğundan eminim. Milimetreden eminim. Burada hangi e, içeriklerin Gerber dosyasına aktarılmasını istediğimizi soruyor. Burada da e, Plot Layers diye bir seçenek var. Burada Select Used diyorum arkadaşlar. Sadece kullanmış olduğum e, katmanları seç diyorum. Ardından Apply dediğimde bu dosyaları benim için oluşturmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından camstatic bir nokta export derseniz burada öncelikle kaydedelim. Export diyebileceğimiz bir dosya oluşsun öncelikle. Kaydet diyorum. Ardından export dediğimde bu dosyanın konumuna ulaştım. Ee, burada Project Output for Motor Driver bir şeklinde dosya var. Bunun içindeki G B R uzantılı dosyaları R A R içine alıyorum arkadaşlar. Ardından bu R A R dosyanızı hemen şöyle göstereyim. Veya P C B Way herhangi bir P C B üreticisine erişirseniz. Şimdi add Gerber dediğimde bunları sizden R A R veya zip işte sıkıştırılmış şekilleriyle isteyeceklerdir. Şöyle buranın uzantısını kopyalayalım. Buradan R A R dosyasını seçiyorum. Üretici firmama yüklüyorum. Bakın.
F R dört zaten benim oluşturmuş olduğum tasarıma göre kendisi burada şeyleri doldurdu. Single P C B, işte kalınlığım. Gerber dosyasının içerisinde bulunan e, özellikler. Ben girmiş olduğum rule'larda hatırlayacağınız gibi prototip kurallarını uyguladığımı söylemiştim. Burada da iki dolarlık bir fiyat çıktı. Çünkü minimum fiyatlandırma için gerekli e, ayarlamaları yapmıştım. Bu mesafelerle ilgili vesaire diğer ayarlar. Bu ayarlara da arkadaşlar daha önceki bir Capabilities sekmesinden ulaşabilirsiniz. Ondan da bahsettiğim bir videom vardı. Burada söylemeyi unuttuğum veya es geçtiğim bir şey var mı diye göz, gözden geçiriyorum. Evet. Gerber dosyasından bahsettik. Ee, komponentlerimizden bahsettik. Draftman'dan bahsettik. Bill of Materials'tan bahsettik. Evet, artık arkadaşlar kartımızı ürettirip e, test etmemiz kaldı. Bir de şu var arkadaşlar. Eğer kart üretirken e, bir firma adına üretiyorsanız buraya işte kartınızla alakalı e, sertifikaları veya uluslararası gereksinimleri C E vesaire gibi e, edinip bastırabilirsiniz. Aynı şekilde görsel bastırma yaptırabilirsiniz. Logo bastırması vesaire kartınızın üzerine mümkün. Evet, göz atıyorum. Evet, projemizi tamamlamış olduk arkadaşlar sizlerle birlikte. Ee, bir sonraki projemizde S M P S tasarlamayı planlıyorum veya kontrolcü kartı da tasarlayabiliriz. Ee, şu an kararsızım o konuda. Güç elektroniğinde de devam edebiliriz. Daha e, S M P S o alanda ilgimi çeken bir konu. Ee, biraz daha bu önümüzdeki çalışmalarımızda hem teorik kısmına gireceğiz hem de artık Altium'u kullanmayı öğrendik. Biz asıl e, devre tasarımı tarafına yönelmeyi e, istiyorum açıkçası. Onu yaparsak sizin için de benim için de daha verimli olacaktır. E, bu serimizde tool kullanımlarını e, öğrendik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur hepinize. LinkedIn üzerinden e, Kerem Çetin diye aratarak bana ulaşabilirsiniz. E, bilgi vermeye çalışırım elimden geldiğince. YouTube üzerinden de aynı şekilde yorumlarda ihtiyaç duyduğunuz bilgileri danışabilirsiniz. E, tanışmaktan da memnun olurum. Takipte kalın, abone olursanız ve beğenirseniz e, videoların devamı için e, bana fayda sağlamış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. E, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.